Baran, öfken beni çok endişelendiriyor.
Neden?
Cevahir'in tuzağına düşmenden korkuyorum. Seni manipüle etmeye çalışıyor.
Merak etme. O adam beni etkileyemez. Ben ailemi korumak için ne gerekiyorsa onu yapacağım.
İşte ben de bundan korkuyorum. Yine bizim için kendini feda edeceksin. Ya sana bir şey olur?
Bana bir şey olmayacak. Tamam. Kendimi ateşe atacak değilim. Bebeğimiz babasız büyümeyecek. Benim gibi, Cihan gibi kalmayacak. Korkma.
Tamam Baran. Korkmuyorum. Sen yanımdayken hiçbir şeyden korkmam ben.
Korkma.
Cevahir hakkında ne biliyorsun? Ne planlıyor yine?
Ne bileyim Sabiha Hanım. Niye bana soruyorsunuz?
Niye sorduğumu gayet iyi biliyorsun. Bu aileye yaptıklarının herkes farkında. Şimdi cevap ver. Cevahir'in planı ne?
İki gözüm önüme aksın ki bilmiyorum.
Ara o zaman onu.
Niye?
Ne planlıyor öğrenmek için.
Ama Sabiha.
Aması yok. Ne diyorsam onu yap. Ara hemen Cevahir'i.
Ne o? Açmıyor mu Hasan Efendi?
Açmıyor patron.
Biraz daha çaldır bakalım. Çıktığımı duyup konakta kutlamalara başladılarsa eğer duymaz seni şimdi.
Meşgule attı patron.
Bak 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 Hasan Efendi'ye bak sen. En son yüz çevireceği adama yüz çeviriyor, farkında değil. Ama ben ona fark ettireceğim.
Niye açmadın?
Kim bilmiyorum ki. Her tanımadığım numarayı açsam ooo.
İyi. Madem açmadın, sen ara Cevahir'i.
İyi de bende numarası yok ki. Yani eski numarası var.
O zaman onu ara.
Arayalım bakalım. Ne olacaksa. Operatör çıktı. Numara kullanılmıyor diyor.
Aradığınız numara kullanılmamaktadır.
Cevahir hakkında bir şey öğrenirsen hemen bana haber veriyorsun.
Tabii tabii. Koşa koşa gelirim yanınıza.
Düşmanın kafasını her zaman karıştıracaksın Şahis. Ne yapmaya çalıştığını bilmemesi lazım. Eğer ne yapacağını bilmezse bir sonraki adımını da tahmin edemez. Şimdi Baran Karabey kıvranıyordur meraktan. Her şey Cevahir'in aleyhineyken nasıl çıktı o dört duvar arasından diye. Baran Karabey de bu işin peşini bırakmayacak. Vazgeçmeyecek. Çünkü o korkusuz, cesur ve güçlü bir düşman. Tam benim dişime göre. Aksi takdirde zevk vermezdi ki.
Ne derler? En iyi düşman insanın kendine en çok benzeyen düşmandır şair. Baran Karabey de iyi bir sonu hak ediyor. Hem de adına yakışır bir şekilde. Ve ben de ona bu sonu vereceğim. Onu bundan mahrum etmeyeceğim şair.
Babam bazı insanların da rızkı olduğunu söylerdi. Ekmek, su gibi. Sen benim en güzel rızkımsın Baran. Ekmek, su gibisin.
Sen de benim için hava gibisin. Yokluğun öldürür beni.
Seni sevdiğim için çok şanslıyım Baran.
Hadi uyuyalım artık. Bebek kızacak sonra bize. Hadi söyle. Ne var aklında?
Yok, boş ver.
Fırat'la Gül konağa geri gelsin diyeceksin değil mi? Ben de düşündüm bunu. Ama Fırat'ın gelmeyeceğini biliyorum. O yüzden kapılarına adam diktim.
Biliyorum. Ama kafi gelir mi bu? Sonuçta yalnızlar, bizden uzaktalar.
Benim de içime sinmiyor. Yarın olsun. Gidip konuşacağım. Sen de artık rahat ol.
Yani
Yani bu durum başka. Aileye dışarıdan bir tehdit var. Bir arada olmamız lazım. O yüzden ikisini de konağa getireceğim. Bu Cevahir meselesi kapanana kadar herkes gözümün önünde olsun istiyorum.
Sen ne güzel bir adamsın Baran. Çok şanslıyım. Benim kocam olduğun için.
Asıl ben çok şanslıyım. Senin gibi güzel, merhametli, iyi kalpli bir kadının kocası olduğum için. Hadi uyuyalım artık.